Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim keyfim biraz yerinde değil açıkçası. Arkadaşlar bildiğiniz üzere üç haftadır video atmıyormuşum. Yani artık YouTube'u boşladım mı, YouTube'u unuttum mu bilmiyorum. Yani sonumuz Enes Batur gibi olmasın, beş ayda video atmayalım artık. Yani YouTube'u çok boşladığımı düşündüm. Bugün video çekme kararı aldım. Çünkü videomuzun konusunun ne olduğunu düşünürseniz arkadaşlar, birazda buna gülelim serisinin devamını çekiyoruz arkadaşlar. dokuzuncu bölümü çektik. Şimdi onuncu bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Keşfetten gelen, yeni bizi keşfeden arkadaşlar, abilerim, ablalarım, sizleri çok seviyorum. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum bilgisine güzel düşüncelerinizi bekliyorum. Şimdi lafı daha uzatmak istemiyorum. üç hafta sonra video atıyorum. Çok garip ya. Kamera karşısına geçiyorum üç hafta sonra. Ee, konuşmamda falan bir sıkıntı olursa affola. Şimdi lafı daha uzatmak istemiyorum. Videolarımıza geçelim. Başladık. Bu videoyu da gri solucan kanalına alıyorum arkadaşlar.
Millet hepsi haho diyor.
Bu arada çok çok teşekkür ederim. Şimdiden söyleyeyim de sonradan telif söz konusu olmasın.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapacak bir detay.
Yurdumun insanlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün de konumuz o olsun.
Enstrüman çalması.
Saksafon çalması. Oğlum ben niye böyle kısa kaldım lan? Kamera çok değişik geldi. Neyse affola arkadaşlar bu videoluk. üç haftada video çekmiyorum. Yani kamera arkası bile değişti. Şuralara falan bir tablo atacağım.
Demir testereyle dükkanın kepengini kesiyor.
Çünkü çok boş duruyor, baksanıza.
Hırsızlık yapacak yani. Ne yapıyorsun sen demiş. Keman çalıyorum demiş.
Keman çalıyorum mu?
Ya bu nasıl keman sesi çıkmıyor?
Ha.
Bunun sesi sabahleyin çıkacak demiş. Şimdi bu yaptıklarınızın sesi ileride çıkacak.
Hiçbir şey anlamadım dayı. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Sarhoşam oy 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 oy. Bir hoşam oy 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 oy.
Yerine ev bileşik, bakın ben buradan baktım.
Oha. İçkilerin oraya mı düştü adam?
Ben şimdi hala gidiyorum ha. Ama hala gidiyorum, kayboldum ha, kayboldum ha. Biz bütün evlerimiz görüyorsun, kapılarımız önüne. Tünel gibi biz aça aça gideriz komşularımıza, ahırlarımıza, kümlerimize.
Bak görüyorsun ha, giderim.
Gördün hepsi tünel gibi iki metreden fazla bugünlerden kar yağmış.
Kar kürekleriyle gidecekleri yere kadar tünel açtılar. Ulaşımı bu şekilde sağlamaya başladılar.
Oğlum bayağı kar yağmış ama ha.
otuz seneden beri böyle kar görmemişim. Evin kapısını ben kürekle temizliyorum.
Sen de.
Devamlı temizliyorum. Her gün.
Baksana dayı. Hala da yağıyor ama.
Bu sabah zenginler gibi yapayım dedim.
Bak bu güzeldi.
Portakal suyundan bir yudum alıp hızlıca evden çıktım. Şu an açlıktan ölüyorum. Ve nereye gittiğimi de bilmiyorum arkadaşlar.
Sessiz sessiz ağlar gibisin.
Ne alaka? He.
Bu amcı, bu da amcı.
She pooped.
Sıçtı. Sıçtı. <laughs> Oğlum hakemi niye vuruyorsun lan? Oğlum uzaylı lan bu kız. Geliyor, geliyor. Aynada kendisine bakıyor.
Kahir'da ben bugün para buldum ve vatandaşlık görevimi yerine getirdim. Arkadaşım Enes ve ben parayı bulduktan sonra dedik ki bir etli ekmek yiyelim. Sonra gittik zabıtaya verdik bunu. Cihanbeyli Belediyesi'ne. Bizi haberlere çıkartacaklar.
Bizi haberlere çıkaracaklar. Oha, oha teyze, oha.
Ana ne yapıyorsun? Anne yanacağım ya, ben çok korkuyorum.
İnşallah bir ömür birbirinize ağzınıza verirsiniz.
Öyle muhalli seni dekim sen yarın. Bu beni de yakacak başıma kız. Ver bana elin evinde ne patlayacak?
Bu ben de.
Ay korkuyorum, ne yapayım ya? Öyle muhalli yapma. Benim suratım mahvolur vallahi, yapamam. Öyle muhalli seni dekim öyle gıjini. Eri. Öyle senden
Oley, senin suratların mahvolur. Bak bu çok doğru. Anneler hiçbir şey yapmıyor. Dur lan bir şey diyordum.
Hayır, sen bu güzergahın arabasıysan beni götüreceksin.
Yurdumun insanları.
Maskeni de takacaksın.
Aşağı iner misiniz hanımefendi? Buyurun lütfen.
Kibarlaşma.
Tamam lütfen.
Erkek ne ister? Ne istesin garibanlar?
Kibarlaşıyor diye adamı kızıyor.
Çalışıyor, yoruluyor, dırdır çekiyor, huyuna gidiyor. Anasıyla ayrı, karısıyla ayrı uğraşıyor. En sonunda kafayı yiyor. Çalışmak istemiyorum diyen kadına bakıyor.
Değil mi? Erkekler ne çeksin? Çalışıyoruz lan biz.
Çiçek alıyor, hesap ödüyor.
Biz çalışıyoruz lan.
Ne istesin ki bu erkek?
Haklısın abla.
Hali mi kaldı?
Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var, Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı Konya'da var.
Ha. Erkek ne yapsın? Oğlum kamera çok değişik geldi lan bana. Arkadaşlar. Ne bileyim ama çok küçük kaldı. Böyle kaldım ama. <laughs> İftarı beklerken kedi şeyi saati şaka lan.
Vay be, iftar çok güzeldi. Neyse arkadaşlar, seneye artık iftarda oruçlar çıkmama challenge çekeriz artık. Ramazan Ramazan. İftar orucu, oruçlar çıkmama challenge ne lan? Aha bir şey olacak galiba. Bir şey olacak galiba. Oha, köpek ayağını çekmese gidiyordu.
Insufficient funds. You ain't got no money.
Tipe bak lan. Bu ne oğlum? Oo.
Why?
Grandma, it's okay.
I wanted chocolate milk.
I'll get you chocolate milk, Grandma.
Oğlum. Arkadaşlar bir videomuzun... Lan kulağımı niye çıkarmadım lan? Bir videomuzun sonuna geldik, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yanındaki kişi çıkacak Instagram adresime ve bildirim tuşunu da basmayı unutmayın. Ben video attıkça bildirim sizlere gelsin arkadaşlar. Instagram adresimi de linklere falan bırakacağım, yorumlara falan kısmına takip etmeyi unutmayın. Mesaj atarsanız elimden geldiğince bakmaya çalışacağım. İnşallah güzel bir aile olmak dileğiyle. Hangi serileri istiyorsanız, hangi videoları beğeniyorsanız yorum bölgesine yazmayı unutmayın. Tepki ise tepki, korkuysa korku. Korku oyunu çekmiyorum bayağıdır. Korku oyunu da çekeriz. Ee, biraz da buna gülelim serisini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yani bu videoyu. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.